Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Harry Potter oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Daniel olacağım arkadaşlar. Hem o çok güzel arkadaşlar Harry Potter oyunu. Hem oyun ismi Broomstick Flight adlı arkadaşlar Harry Potter oyunu arkadaşlar. İlk defa bir oyun oynuyoruz. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak en güzel bir tişört var arkadaşlar. Hogwarts tişörtünü giyiyorum bak. Bu Harry Potter seviyorsanız like atın arkadaşlar. Bak Harry Potter damgası var. Hogwarts tişörtünü giyiyorum. Like atın bak lütfen, like atın bak, bedava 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 ya. Bir başlayalım arkadaşlar. dört tane kartı var zaten. En güzel bence Harry Potter olacağız. Açalım. Yavaştan başladım arkadaşlar. Aa, danslar arkadaşlar. Asalara geldik. Ee, hangisi daha güzel lan? Limusu gibi anlamam lazım. Bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Atla gitsin ya. Bu ne ekran çıktı böyle? Evet. Limusu gibi daha güzel. Bu ne ya? Aa, bunda ücretliymiş. Neyse başlayalım biz lan. Aa, Harry Potter oldu. Ananın. Arkadaşlar Harry Potter oldu lan. Amanın Harry Potter oldu. Nasıl başlanıyor? Aa, uçabiliyorum. Nasıl gideceğiz? Dur bir dakika. Tuşlar var mı? Aa, uçabiliyoruz. Dur bir dakika. Aa, dur. Çok uzun bu kontrol zor lan. Nasıl yapacağız lan bunu? İnternette burada kolay gözüküyordu sanki. Niye zormuş böyle? Oo, bayağı zormuş lan bu. Dur biraz ayağa almam lazım. Oluyor galiba. Quidditch maçındayız. Nasıl Quidditch maçındayız. Aa dur, oldu. Oldu galiba lan. Kendi kendine gitmeye başladı şimdi. Dur, gene durdu lan. Enerji bitti galiba. Enerji de varmış bunun. Dur şimdi. Aa, şimdi geçemedim. Şimdi geçemedim. Yere çakıldı. Biraz yukarı kaldırmam lazım. Yukarı kaldır lan. Yukarı kaldır. Dur şurada içine, acaba şunun içine geçebilir miyim lan? Dur. Enerji bitti gene. Dur bir dakika. Şunun içine geçebilir miyim? Dur, şunun içine. Aa, içine geçti. Hogwarts geliyor. Uçuyorum arkadaşlar. Harry Potter olduk lan bu ilk defa. Dur şu karşıya gidebiliyor muyuz lan? Aa, karşıya geçebiliyor. Arkadaşlar bakın, Quidditch'ini havadan görüyorsunuz. Quidditch maçını havadan görüyorsunuz.
Evet yukarı çıkayım ya. Bakalım sınır nereye kadar. Nereye kadar çıkayım. Aşağı bakın. Arkadaş maçını havadan gördük. Geliyorum ben. Harry Potter geliyor. Aa dur lan. Onları almamışız. Arkadaş atmam lazım bana. Alamadım lan. Ben telefonumu atayım lan buna. Bayağı zor oluyor lan. İçine geçecek mi? İçine geçemedim. Bayağı zor lan bu. Bayağı zor. Evet arkadaşlar, bugünkü video akşamı bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Bugünkü Harry Potter efsanesi bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi hoşçakalın. Ne? Aa.